Özellikle yaz döneminde sıkça duyduğumuz ve basit bir problem gibi gelse de hararet yapan motor gerekli çözümler uygulanmazsa büyük sıkıntılar yaşatabilir.
Genellikle yaz aylarında araçlar hararet yapar. Suyunu falan kontrolü, antifriz kontrolleri, sıvıların kontrolleri yapılması gerekir ama bazı arkadaşlar bunları geçiyor, yapmıyor. Ondan sonra sıkıntılar doğuyor, hararet yapıyor. Çok büyük problemler, motora yiyor, problemler yaşıyor. Ondan dolayı böyle sıkıntılar oluyor.
Hararet göstergesinde yüksek seviyeleri görmek veya araçtan çıkan dumanlar hararet yaptığının habercisidir ve acilen müdahale edilmesi gerekir.
Yani aracın hararet yapması su eksiltikliğinden yapar, fanın açmamasından yapar. Bundan dolayı eksilir ve motora büyük zararlar, yani üzerinde gitmesiyle beraber büyük tahribatlar açar. Yani aracın motorunu, üst kapak contasını yakar, ilerlerse klepej yapar, sıcak klepej yapar. Bu şekilde motora zarar verir.
Kahramanmaraş Oto Sanayi Sitesi'nde motor ustası olan Seydi Tuğrul, yaz döneminde karşılaştıkları en büyük sorunun araçlarda hararet olduğunu söyledi.
Eğer e, ilk ikazda e, çok az bir masrafla kurtulacakken eğer ikinci, üçüncü, iki, dördüncü ikazlarda çok büyük masraflar açar. Yani bu iki bin, üç bin, beş bin gibi bu şekilde masraf yükselir gider yani. Aracına göre değişir, markaya göre değişir.